Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda
Ya işte
bir oyun şeyi yok ama bir LeHamam`ın çöküşü var.
Aa, merhaba.
Bu LeHamam izleyici sayısına bakın, hayvan gibi.
Gel öğretmen hanım gel. Duyduklarım doğru mu? Doğru ya.
Abone sayısına bakın, gördüğünüz gibi.
Doğru ki ajanı.
Yalandan ve tekrardan açmış olduğu bu siteyi bence kapatmasını diliyorum.
Önemli Hikayeyi bulmaya çalışıyorum. Serdar Yüzbaşı nerede?
Bence en iyileri, ben hep yazarım zaten, hiç sevmem. Egan Zegan en iyileri. Ege ile Minecraft oynuyoruz. Servet abi, Ahmet abi ve video oyunun hepsi çok güzel ama bir LeHamam, Orkun Işıtmak çok kötü yani.
Serdar'a
Çok kötü bir siteler. İkisi de kapanmasını diliyorum ben. İyi günler. Yani bunların yaptığı şerefsizlik yani.
Ya oradan konuşuyor ya.
Her neyse, bu şeyi izlediğiniz için teşekkürler. Bence aboneliği bunlardan geri alın, kendi aboneliklerinizi. Bir daha da bu kanalı
Ajanları yakalamışsın.
açmayın, bakmayın.
Evet, yakaladık.
Yani ne bileyim, izlemeyin bu siteyi. Çok kötüdür.
Onu da alacağız Allah'ın
İşte arkalarından ne çevirdiklerini herkes biliyor.
Bir kere daha mahcup oldu Serdar.
İşte şerefsizlik yapıyorlar. 14.000 kişi, 2 milyar, 2 milyon küsür izlemiş kişi, gördüğünüz gibi göstermiş. Bakın, görün. İşte bu şerefsiz LeHamam sitesi bence kapanmasını diliyorum.
Hayır haberi.
Ve bu site bence kapansın. Lanet olsun bu siteye. Tüh Allah kahretsin. Bu siteye girmeyin arkadaşlar. Hoşçakalın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.